Mourinho gelmeden önce Mourinho onu çok transfer etmeyi istemişti. Yani bir 6 numara transferi yapmadan Crespo ile yola devam etme ihtimalinde Fenerbahçe'nin olduğunu söyleyelim. Fenerbahçe yeni sözleşme imzalayacak. 4 yıllık bir sözleşme imzalayacak. Ve oyuncunun da maaşında önemli bir artırma gidecek. Oynama garantisiyle beraber Arda Güler'i istiyor ama Ancelotti kesinlikle bırakmak istemedi. Luan Peres'in bir sakatlığı söz konusu, sözleşmesini dondurma ihtimali var ve Ömer Fayed de Mısırlı 20 yaşındaki stoper de başka bir takıma kiralık olarak gönderecek.
İrfan Yirmibeş muhabire hoş geldin.
Merhabalar.
Ne oldu bu 6 numara transferi?
Pek hoşuna gitmeyebilir taraftarların ama 6 numara transferi yapılmama ihtimali de söz konusu. Crespo ile sözleşme yeniliyor Fenerbahçe ve sözleşme yenilemeye yakın, hatta Avrupa listesine de dahil edildi Crespo. Ve bir 6 numara transferi yapmadan Crespo ile yola devam etme ihtimalinde Fenerbahçe'nin olduğunu söyleyelim. Teknik direktör İsmail Kartal ilk başta Crespo'nun ilk geldiği dönemdeki performansından uzak olduğunu söylemişti. Hatta o performansından uzak olduğunu söyleyip takımdan gönderilebileceği yönde de rapor vermişti. Ancak tabii gelinen süreçte 6 numara transferinin de gerçekleşmemesi üzerine Crespo'yu kazanma yolunu da tercih ediyor. Onu da Avrupa listesine dahil etti.
<laughs> Neden olmadığını biraz da herhalde açmak lazım. Çünkü Fenerbahçe çok hızlı başladı transfere ve ligler başladığında transferlerin %90'ı galiba hazırdı. Hatta lig değil Avrupa maçları başladığında neredeyse hazırdı. Niye bu kadar pek uzadı? Çünkü bir taraftan da piyasada pek oyuncu da kalmadı.
Tabii şimdi Fenerbahçe'nin istediği oyunculara bakıyoruz. İşte gündeme gelen isimler. Braga'dan Al Musrati. Braga Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyor. Oyuncusunu bırakmak istemiyor. Dolayısıyla çok da yüksek bonservis bedeli talebi söz konusu. Yine Uruguay'dan Liverpool takımından Diaz ismi gündemde. Genç bir oyuncu ama gelecek vadeden bir isim. Hatta Birmingham kulübü 8+2 milyon euro bonservis karşılığında anlaşmaya varmıştı ama transferi son anda yatmıştı. Diğer isim ise Real Betis'ten Rodriguez ismi gündemde. Yani birçok isim gündeme geliyor. En son Dinamo Zagreb'ten Misic ismi gündeme geldi. Özü olarak Dinamo Zagreb'le temasa geçti. Tabii bu oyuncunun gündeme gelmesinde sportif direktör Mario Branco'nun etkisi var. Çünkü Mario Branco'nun PAOK kulübüne aldığı bir isimdi. Onu transfer ettiği bir isimdi. Hatta Misic'in onunla ilgili röportajı da var. Branco'ya teşekkür ettiği röportajı da var. Ama şunu da söyleyelim. Şimdi Fenerbahçe transfer sürecini bu sezon 6 numara transferi olmasa da ben başarılı yürüttüğünü düşünüyorum, açık söyleyeyim. Bir taraftan 350 kuralını düşünerek de transfer yaptı.
Kesin olmayacak diyemeyiz. Bir son dakika işler değişebilir.
Değişebilir ama şöyle söyleyeyim, olmama ihtimali de yüksek. Öyle bir hava oluşturuldu ki sanki 6 numara transferi yapmasa Fenerbahçe şampiyonluğu kaybedecek, tamamen ligden havlu atacak bir hava estiriliyor. Ama o mevkide de eğer Crespo'dan işte İsmail Kartal'ın birçok futbolcuya dokunduğunu görüyoruz. Crespo'dan da ilk dönemki performansını sergilerse ben iyi bir performans ortaya koyabileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi 6 numara transferi yapılmama ihtimali yüksek. 8 gün kaldı artık transferin bitimine. Fenerbahçe'nin şu anda 16 yabancı oyuncusu var. Lincoln'u saymazsak. Luan Peres'in bir sakatlığı söz konusu, sözleşmesini dondurma ihtimali var. Ve Ömer Fayed de Mısırlı 20 yaşındaki stoper de başka bir takıma kiralık olarak gönderecek. Dolayısıyla Crespo da dahil edildiğinde 14 yabancısı var Fenerbahçe'nin şu anda. Bu mevcut yabancılarla devam edecek gibi gözüküyor. Neden olmadığına Gelirsek de transferi. Burada 3 yerli kuralını da gözeterek aslında Fenerbahçe transfer çalışmalarını yürüttü. Şimdi Cengiz'i kanat transferi gerçekleşmeyince o bölgeye Cengiz transfer edildi ve 15 milyon euro bir bonservis bedeliyle transfer edildi. Fred orta sahaya 8 numaraya transfer edilince aslında 6 numara transferi biraz geri planda kaldı. Fenerbahçe bunu artık transferin son günlerine bırakmayı tercih etti. Ama o süreçte dediğin gibi çok isim gündeme gelmesine rağmen orada takımlar da artık transfer süreci kapandığı için Avrupa'da iyi oyuncularını bırakmak istemiyor. Bunu da söyleyelim.
Ndombele meselesi. Şimdi Galatasaray oyuncuyu aldı. Ndombele konusu bir dönem Fenerbahçe'nin gündemine geldi. Fenerbahçe oyuncuyu neden almadı?
Fenerbahçe ilgilendi. Hatta şöyle söyleyeyim, bir ara transfer sürecinde de görüşmelerde hızlandırmış ama bir anda Fenerbahçe kesti oyuncuyla görüşmelerini. Çünkü o bölgede işte Fred transferinin ardından Ndombele transferini geri plana atmıştı Fenerbahçe. Galatasaray'a hayırlı olsun diyelim. Fenerbahçe bu transferde teknik direktör İsmail Kartal'ın raporu doğrultusunda bu transferden vazgeçtiğini söyleyebiliriz.
Evet, sonuç itibariyle Fenerbahçe bir süre ilgilendi ama sonrasında rapor doğrultusunda
Evet. Rapor doğrultusunda, İsmail Kartal'ın raporu doğrultusunda.
bu transferden vazgeçti. Luan Peres'te durum nedir? Şimdi bazı sakatlıklar vardır, çok talihsizdir. Yani o Rennes maçıydı yanılmıyorsam, doğru mu?
Evet, Rennes maçında direğe çarptı.
Direğe çarptığı pozisyon, dizini çarptı ve o gün bugündür de bir türlü istediği randımanı alamıyor.
Şimdi Aydın orada dizinin arka bağlarında sıkıntı söz konusu oldu. Orada bir yırtık gibi söz konusu oldu. Fenerbahçe'nin sağlık heyeti o dönem ameliyat kararı vermeden ameliyatsız bir tedavi yöntemi seçti. Ancak oyuncunun zaman zaman sıkıntılar devam ediyor. O bölgede yine bir ağrısı meydana geldi ve sağlık heyeti ameliyat olması yönünde karar kıldı. Şimdi önümüzdeki süreçte belli olacak. Yani yeniden ameliyat mı olacak yoksa ameliyat olursa 3 ay gibi bir sahalardan uzak kalacak. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin de oyuncunun devre arasına kadar sözleşmesini dondurma ihtimali söz konusu. Ama ameliyat olmasını bekliyoruz, onu söyleyelim. Yani sağlık heyeti bu yönde karar kıldı. Tıpkı Lincoln'da olduğu gibi Luan Peres'in de Brezilya'ya gidip orada yine operasyon olmasını bekliyoruz.
Bu durumda Samet Akaydın kesin kadroda kalacak herhalde.
İşte Luan Peres'in sakatlığını göz önünde bulundurduğumuzda Samet Akaydın'ın kalma ihtimali yüksek.
Çünkü Luan Peres de giderse Fenerbahçe'nin de sadece 3 tane.
4 stoper kalacak. Becao, Djiku, Serdar Aziz, Samet Akaydın.
Samet de giderse 3 stoper.
Samet
Dolayısıyla Fenerbahçe Samet'te kalacak.
kalacak. Çünkü gençlerden de mesela oyuncu yok. Yani onu tolere edebilecek. O bölgede Emir Ortakaya vardı. O da zaten Kocaelispor'a kiraladı. Luan Peres'in aslında şöyle, Suudi Arabistan, yani gönderecek isimler aslında geçiyordu. Suudi Arabistan'dan çok ciddi teklifler vardı. Brezilya'dan iyi teklifler vardı ama o sakatlık süreci onu etkiledi. Sakatlık süreci nedeniyle bu transfer gerçekleşmedi. Fenerbahçe'de kaldı. Yani Luan Peres'in bonservisiyle satmayı planlıyordu Fenerbahçe ki orada da 7-8 milyon eurolar, 9 milyon euro gibi rakamlar konuşuluyordu. Ama bu sakatlık süreci biraz olumsuz etkiledi.
Ki geçen yılın son bölümde Fenerbahçe'nin en iyilerinden biriydi.
Yani çok ciddi, şöyle söyleyeyim, çok talihsiz bir sakatlık yaşadı. Bence Fenerbahçe'nin geçen sezon aldığı en iyi stoperlerden bir tanesi. Ben çok büyük bir beklenti içerisindeydim ama Rennes maçında yaşadığı sakatlığın ardından İşte 7-8 ay gibi bir süreçten sonra takıma dönebildi. O süreçten sonra da beklentilerin biraz uzağında kaldı ama halen eğer sakat olmasa bence şu andaki stoper mevkiinde ben Becao Luan Peres ikilisini görmek isterdim.
Min-jae hatta Ballon d'Or'a da aday gösteren oyunculardan bir tanesi oldu. Muazzam bir çıkış bu arada. Yani onu da söyleyelim. Fenerbahçe sürecini ve ayrılık sürecini bir parça dilersen hatırlatalım. Fenerbahçe oyuncuyu nasıl aldı? Neden satmak zorunda kaldı? Bu arada onu da söyleyeyim. Rennes transfer olacağı haberlerini vermeye başlamıştık 1-2 ay öncesinden. Hatta son dakika Rennes'e gidecek dendiğinde de aynı kaynak bana dedi ki Napoli'ye gidecek dedi. 1-2 gün sonra da Napoli'ye transfer oldu. Bir yıl sonra Bayern Münih'e transfer. Bu yıl da geçen yılki yaptıkları, bu yıl Bayern Münih'te. Bu konu önemli bir konu, neler söylersin?
Fenerbahçe'ye gelirken de aslında Mourinho gelmeden önce Mourinho onu çok transfer etmeyi istemişti. Ama kulübüyle anlaşma sağlayamamıştı. Çünkü Kim kendisine bir kariyer planlaması çizdi. Bu kariyer planlamasında Avrupa'nın 5 büyük liginde oynamak vardı. Fenerbahçe'ye gelirken de zaten bu süreçte geldi. 17,5 milyon euro bir serbest kalma bedeli vardı. Bu rakamı Fenerbahçe aslında daha yüksek tutmayı istiyordu ama Kim hedefini yüksek koyduğu için, Avrupa koyduğu için bu Kim'in belirlediği bir serbest kalma bedeliydi. Dolayısıyla Fenerbahçe'ye geldi, bir sene oynadı. Hatta Fenerbahçe yönetimi o gün ayrılmaması için orada aldığı rakamın, işte Rennes'in teklif ettiği rakamın, işte daha sonra Napoli'nin teklif ettiği rakamı Fenerbahçe verdi. Hatta bir sonraki sene işte takımda bir sene takımda kal, daha sonra transfer ol dedi. Onu kabul etmedi. Çünkü hedefini yüksek koymuştu. Zaten bu hedefi doğrultusunda da ilerledi. Önce Napoli.
Hatta geçen yıl Jesus da dedi ki bu adamın gidişi benim için büyük bir sürpriz ama yıkım gibi oldu.
Çünkü gerçekten Fenerbahçe'nin stoper hattında eğer onun eksikliğini çok fazlasıyla hissetti. Yani şu anda bile ben kim olsaydı mesela Fenerbahçe'de bu sezonun kesin favorisi, %100 favorisi derim yani.
Bir de geçen sene konuşalım.
Geçen sene
Bence geçen sene olsaydı Fenerbahçe savunmadaki problemlerin
çoğunu giderir. Çünkü özellikle üçlü savunmada Fenerbahçe savunma arkasına atılan toplarda sıkıntı yaşıyordu ama zaten orada o savunma arkasına atılan toplarda Kim hızıyla beraber birçok hata önleyebilirdi. Zaten onun eksikliğini çok fazla hissetti. Zaten onun eksikliğini de dolduramadı Fenerbahçe. Ama oyuncu kendi bir kariyer planlamasını çizmiş ve bu kariyer planlaması doğrultusunda emin adımlarla ilerliyor. Önce Napoli, sonra Bayern Münih. Bayern Münih'ten zaten burası zirve, top nokta. Oradan başka bir kulübe gider mi bilmiyorum ama orada da ama ben
Real Madrid. Münih'ten sonra ki adres genelde oyuncular açısından Real Madrid oldu.
orada top zirve. Şimdi Bayern Münih'e bakıyorsun, Avrupa'nın zirve kulüplerinden bir tanesi. Yani bence en iyisi. Ve orada da oynayacağı futbolla kendini daha üst, işte Ballon d'Or'a aday gösterildi. Bir sonraki sene ben yine aynı Ballon d'Or'a aday göstereceğini düşünüyorum.
Bu arada Real Madrid demişken ona da bir parça bir parantez açalım. Arda Güler'i Şampiyonlar Ligi listesine yazdı Real Madrid. Sakat olmasına rağmen.
Ona bir ekleme yapayım.
Hatta tabii.
Real Betis kulübü oynama garantisiyle beraber Arda Güler'i istiyor ama Ancelotti kesinlikle bırakmak istemedi.
Öyle mi?
Tabii. Yani Real Betis yani oynama garantisiyle beraber transfer etmek istedi ama Ancelotti oyuncuyu bırakmak istemedi, genç oyuncu.
Vay, güzel.
Ancelotti çok ilgileniyor. Ondaki yeteneği ve kaliteyi gördü bence. Bu Arda Güler umarım.
Ama zaten Arda Güler de biliyorsun bunu söylemişti.
Evet.
Yani Ancelotti aradı beni, çok ısrar etmiş.
Sen bu takımın parçasısın, oynatacağım diye transfer sürecini yürüttüğünü Arda Güler de zaten söylemiştim. Bunu özellikle şu açıdan bir açmak istedim İrfan Yirmibeş. Biliyorsun o imza töreninde bence orada çocuğa küstahlık yapıldı. Hatta bizim orada yer alan, onu da eleştiriyorum yani. Zamanında da eleştirdim. Türk gazeteciler de bunu yaptılar maalesef. Kalacak mısın? Kalacak. Yani çocuk 50 kere anlattı. Şimdi bir taraftan da bunun bir kapak olduğunu düşünüyorum. Yani sakat olmasına rağmen Real Madrid onu o listeye dahil etti.
Şöyle söyleyeyim, aslında onun yani yaşadığı sıkıntılar Fenerbahçe'de de yaşadığı sıkıntılardı. Real Madrid bunu bilerek transfer etti zaten. Yani bu riski göze alarak transfer etti. Oyuncunun yaşadığı sıkıntılar, o dizinde yaşadığı sıkıntıları biliyordu. Zaman zaman biliyorsunuz Jesus neden oynatmadı dediğinde Jesus'un açıklaması var. Sakatlığı vardı, o yüzden oynatmıyorum ifadesi kullanmıştı. Dolayısıyla Real Madrid onun kalitesine ve yeteneğine güvendi ve zaten bunu da net bir şekilde gösteriyor. Yani Real Betis'in onu oynama garantisiyle transfer etmek istemesine rağmen Ancelotti'nin buna izin vermeyip işte Şampiyonlar Ligi kadrosunu alması ki antrenmanlarda ilk çıktığı antrenmanlarda da etkisini gösterdi. Belki işte Emre Demir de Barcelona'ya gitmişti ama orada çok fazla şans bulamamıştı.
Genelde Arda başka bir şey.
Ama orada bekle. Arda antrenmanda o yeteneğini gösterdi.
Arda başka bir şey.
O fiziksel anlamdaki gelişimini sürdürürse Aydın, yani biz Arda Güler'i çok daha farklı yerlerde izleyeceğiz.
Bir kere Real Madrid adama süperstar muamelesi yapıyor. Ve onun altını çizelim. Bunu özellikle şu açıdan söyleyeyim. Real Madrid şimdi biraz meselelere bakmak lazım. İmza töreni, ondan sonra tanıtım, sonrasında idmanlar, Real Madrid'in sosyal medya paylaşımı, YouTube,
Real Madrid başkanlığının imza töreninde yer alması ve onunla işte
Real Madrid YouTube'unda Arda'nın sürekli manşet, yani idmanda dahi olsa Arda'nın sürekli manşetlere dahi olması adama verdikleri zaten değerin bir göstergesiydi. Bunu özellikle bir açmak istedim yani Real Madrid tarafında bu Arda Güler açısından, daha doğrusu oyuncunun ne kadar değerli olduğuna dair önemli bir geri dönüş olarak aktarmak istedim.
Fenerbahçe'de kutlamak lazım. La Liga, yani işte bakıyorsun Bundesliga transferi yapıyor, yaptığınız İtalya, Serie A'da ve hep üst düzey takımlara transfer oldu birçok futbolcu.
Tabii
İşte bakıyoruz yani Bayern Münih, Real Madrid, işte Napoli, Lazio.
İtalya'da Napoli sürekli zaten oraya oyuncu veriyor. Bu sene de zaten bu sene de sene sonuna beklenti yine keza aynı şekilde olacak.
Ya işte tabii Fenerbahçe'nin kadro yapılanmasına baktığınızda ya ben mesela Szymański'den çok büyük beklentim var. Ya ben Türk futbolcu olduğu için rakam biraz Arda'nın aslında daha yüksek bonservis bedeli gidebilir ama Türk futbolcu olduğu için belki daha az rakamlara gitti ama Szymański'den belki 25-30 milyon euro bandında bir bonservis bedeli teklifi gelir diye düşünüyorum.
Geçen hafta konuşmuştuk. Osayi Samuel, yani biraz perde arkası gibi olsun. Geçen yıl neredeyse hoca tarafından bir dönem yok sayılan bir oyuncu. İsmail Kartal'ın gelişiyle birlikte belli oyuncuları konuşmuştuk. Zayt'sı konuşmuştuk mesela ve çok net bence Jesus kalsaydı ya Zayt gidecekti.
Gidiyordu.
Gelişinde İsmail Kartal'ın çok etkili olduğunu görebiliyoruz. Zaten oyuncu da bunu söylüyor ki söylemelere de gerek yok. Bakınca zaten manzaraya bunu anlayabiliyorsun. Osayi Samuel de bu isimlerden bir tanesi. Geçen yıl ne oldu, bu yıl ne oldu?
Jesus tarafından göz ardı edilen bir futbolcuydu. Çok fazla şans verilmedi. Hani sağ bekteki İsmail Kartal'ın ikinci döneminde de sağ bekte değişilmez oyunculardan bir tanesi Osayi Samuel.
Performans anlamında da takıma çok büyük önemli katkılar sağlamıştı. Ama Jesus onu çok fazla değerlendirmedi. Hatta işte Lincoln'u sol bek oynatıp Ferdi'yi sağ bek oynattı yerinde ve birçok maçta yedek oyundu Osayi Samuel. Osayi Samuel de gitmek istiyordu, ayrılmak istiyordu. Ama İsmail Kartal'ın gelişiyle birlikte o da takımın bir parçası oldu. Bu sezonda saçlarını da değiştirdi, imajı da değiştirdi. İmaj değiştirmek de yakıştı.
Görenler biraz Fred'e benziyor.
Evet.
Fred, Samuel
Biraz, hatta şöyle söyleyeyim. Fred'in maçta Osayi Samuel bir asist yapmıştı. Avrupa Ligi maçı diye yanılmıyorsam. UEFA'da da Fred'e asist Fred'e yazıldı. Çünkü internet sitesinde Fred'e yazmışlardı. Çünkü Fred'e gerçekten benziyor.
nerede?
Evet.
O saçlardan.
O saçlardan sonra ama bu sezon özelinde çok iyi bir performans ortaya koyuyor. Onu söyleyeyim. İsmail Kartal'ın dokunduğu oyunculardan bir tanesi. Bahsettik Miha Zajc, işte Osayi Samuel, Mert Hakan Yandaş, İrfan Can Kahveci. Yani bu isimlerin performanslarının arttığını görüyoruz. İşte İrfan Can Kahveci şu anda Avrupa'da son 3 yılda herhalde en fazla gol atan Türk futbolcu pozisyonunda. Ve Fenerbahçe'nin de 7 golü var Fenerbahçe Avrupa Liglerinde. Yani bir gol atarsa Cemil Turan'ı yakalıyor. İşte Aykut Kocaman'ı yakalıyor 8 golle. 7 golün üzerinden 5 gol atarsa da Fenerbahçe'nin en golcü oyuncusu olacak Tuncay Şanlı. Alex'ten sonra en golcü yerli oyuncusu olacak. Alex'ten sonra da ikinci en golcü ismi olacak. Dolayısıyla İsmail Kartal dokunuyor oyuncularına, performanslarını artırıyor. Ben Crespo'da da aynısını bekliyorum açık söyleyeyim. Crespo'da çünkü geçen sezonun performans anlamında düşmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi sözleşme konusunda yaşadığı sıkıntıydı.
Peki ne oldu şimdi orada?
Şimdi Fenerbahçe yeni sözleşme imzalayacak. 4 yıllık bir sözleşme imzalayacak ve oyuncunun da maaşında önemli bir artırma gidecek. Çünkü Crespo takım içerisinde en düşük maaş alan oyunculardan bir tanesiydi. 500 bin euro civarında bir rakamla oynuyordu. Ve aslında rahatsızlığı bu doğrultudaydı. Fenerbahçe ile sözleşme yenileme görüşmelerinde de anlaşma sağlanamayınca performans anlamında da düştü. Jesus'a da çok fazla işte forma şansı vermeyince ayrılmak istiyordu. Tabii son anda Genoa ile aslında işler prensip konusunda da prensipte anlaşmaya da varılmıştı. Ama Fenerbahçe'de kaldı. Şimdi İsmail Kartal da ilk geldiği dönemdeki performansına çok uzağında olan Crespo'yu tekrar takıma kazandırmak adına ona değer verdiğini, inandığını göstermek adına onu UEFA listesine de yazdı. Şimdi bekleyip göreceğiz. Bence ondan da iyi bir performans alacaktır. İlk döneminde hatırlarsan Crespo Zajc ikilisiyle oynamıştı. Yani 6 numara oynamıştı. 2-8 gibi oynamıştı Fenerbahçe. Orada 6 numara hep gündeme getiriliyor ama İsmail Kartal'ın o çıkış sürecinde de 2-8 gibi oynamıştı o süreçte. Dediğim gibi o bölgede de mesela Fred Zajc, Fred Crespo ikilisini görebiliriz diye düşünüyorum.
Bu taraftan yani gelecek isim konusunda konuştuk ama son dakika bir sürpriz gidiş bekliyor musun?
Ben gidiş beklemiyorum artık. Bu son dakikada bir sürpriz olacağını düşünüyorum. Belki dediğim gibi Luan Peres'in sözleşmesinin dondurulma ihtimali söz konusu. Gidecek oyuncular arasında da Burak Kapacak iş. Fenerbahçe'nin şu anda 33 oyuncusu var sözleşmesi devam eden. Bu oyuncular 27-28 seviyesine çekilmesi planlanıyor. İşte Emre Demir, Burak Kapacak, Ömer Fayat, Nazım Sangare gibi isimlerle yollar ayrılacak ama zaman daralıyor. Yani 8 günlük bir süre kaldı.
Peki.
Bu oyuncularla yollar ayrılacak. Ben son aslında şeyde değinmekte fayda var. Ligin 3 haftası geçti Fenerbahçe'de. Şimdi 9'da 9 yaptı Fenerbahçe. 3'te 3'te ligde devam ediyor. Ama ligdeki 3 maçta da Fenerbahçe aleyhine hatalar var Aydın. Yani buna değinmekte fayda var.
Yani biz burada bahsettik. Şimdi ilk maç işte Gaziantep maçı. Kural olmasına, kuralın doğru olmasına rağmen işte teknik direktörün, rakip teknik direktörünün açıklaması kuralın içine, yani kural doğru olmasına rağmen benim içime sinmedi.
Penaltının iptali.
Penaltının iptali. Ama aynı teknik adamın işte Galatasaray maçından sonra herhangi bir aleyhinde bir açıklamada bulunmaması. Yine daha sonra Samsun maçı, yine Fred'in iptal edilen golü.
Samsun maçı.
Şimdi son maçta Ankaragücü maçı. Ki bu Ankaragücü maçında da şimdi Dzeko'nun pozisyonu var. Dzeko'nun pozisyonu yani kırmızı kart, işte son adam olarak bariz gol şansı nedeniyle kırmızı kart, işte bütün hakem yorumcuları kırmızı kart diyor bu pozisyon. Hadi diyelim orada ben hakemin yorumunu sarı kart olarak değerlendiriyorum. Saygı duyuyorum. Topun biraz çapraza gitme gibi bir durumu söz konusu. Ama aynı oyuncunun 5 dakika sonra arkadan müdahalesi var ve buna hakem ikinci sarı kartını göstermiyor. Burada yine bahsetmiştik. Hugh Dallas şey demişti, MHK eğitimcisi, hakem eğitimcisi. Abdülkadir Bitigen'e Gaziantep maçında tolere edebilirsin, ikinci sarı kartı niye gösterdin diye. Aslında orada buradaki bundan sonra yaşanabilecek sıkıntılarının aslında ifade etmiştik. Şimdi bakıyoruz, burada hakem ikinci sarı kartını Ankaragücü maçında oyuncu ikinci sarı kartı göstermedi, tolere etti işte. Yani burada hakemleri yönlendirme. İşte biz bunun olabileceğini net bir şekilde dile getirmiştik.
Peki Fenerbahçe yönetimi niye sessiz? Çünkü bir şey de var, kamuoyu da var bu konuda.
Fenerbahçe yönetimi
Yani arkadaş çıkın ve bir yönlendirme yapın, bir gündem yaratın.
aslında Fenerbahçe yönetimi sessiz, şöyle söyleyeyim, basın üzerinden yapmıyor olayı. Yani basın önünden mesela MHK yönetimini, hem MHK yönetimini eleştiren bir mektup yazdı Federasyon Başkanı'na. Tabii bu mektubun içeriğinin cevabı nasıl geldi onu bilmiyoruz ama mektubun içeriğini burada anlatmıştık. Serkan Tokat'ın görev verilmesi, artı zaman Abdülkadir Bitigen'in doğru karar vermesine rağmen MHK yönetimi tarafından tüm hakemlerin gözü önünde eleştirilmesi, doğru kuralı doğru uygulamasına rağmen. Bunlarla ilgili federasyona mektup yazıyor. Ama bununla ilgili nasıl bir cevap geldi bilmiyoruz. Ama tabii Fenerbahçe yönetimi farklı bir yöntem çiziyor. Tabii bütün eleştirilerini direkt federasyon başkanlığına mektup yazarak dile getiriyor. Ama bunu kamuoyu önünde yapması daha etkili olur diye düşünüyorum. Çünkü baktığınızda ligde 3 hafta Fenerbahçe lehine verilecek pozisyonlarda hakemlerin aleyhe kararlar verdiğini net bir şekilde görüyoruz.
Aleyhe kararlar verdi.
Aslında burada ben Ankaragücü maçı sonrası da bir tweet atmıştım. Yani tiyatro bir metin yazılmış, bir tiyatro metni belli. Bu metinde ana karakterler belli, figüranlar belli ama Fenerbahçe bu şeyde tiyatroda figüran olmayacak, onu söyleyeyim. Yani bu metni değiştirecek. Bu metin önceden yazılmış ama bu metni değiştirebilecek güce ve kaliteye sahip bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Bunu da başarabileceğini düşünüyorum. Hep de şunu söylüyorum. Bu sezon 2010-2011 sezonuna benziyor. Yani zor bir sezon geçecek. Tüm rakipler de Fenerbahçe'yi yenmek için sahaya çıkıyor. Yani aslında hep böyle olması gerekiyor zaten. Fenerbahçe'de güçlü ve kaliteli bir takım olduğu için tüm rakiplerini yenecektir. Ne kadar zorlansa da. Ama işte Ankaragücü işte Eryaman Stadı'nda oynandı maç ve o maçı bir çıkış maçı olarak gördü. Şimdi Antalyaspor maçı, yine onu bir Antalyaspor Başkanı'na soruyorlar. İşte çıkış maçını hangi maç görüyorsun? Fenerbahçe maçı olarak görüyoruz ifadesini kullanıyor. Dolayısıyla Fenerbahçe bu sezon oldukça zor bir maç periyodu bekliyor. Zor bir sezon bekliyor. Zaten teknik yönetim de bunu düşünerek bu kadar kaliteli ve alternatifli bir kadro kurdu. Sezon sonunda şampiyonluğa ulaşmayı istiyor.
Tabii ama dediğim gibi şampiyonluk yolu dikenlerle dolu. Bunu da ilk 3 hafta net bir şekilde gösterdi. Bu dikenler ilerleyen haftalarda daha da Fenerbahçe'yi biraz acıtacak. Ama bu mücadeleden vazgeçmeyecektir.
Peki. Haftaya yeni programda muhabirde görüşürüz İrfan Yirmibeş.